Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzu sizlerle beraber bir ay önceki paylaştığımız TOBİ ile bir gigabayt kampanyası vardı arkadaşlar. Ee, bir günlük veriyordu, bir haftalık veriyordu. O vardı. Videomuzu bilenler ve biliyordur. Ee, bu e, eğer ki gününüz yaptığınız gün geldiyse, ne zaman yaptıysa mesela, mesela diyelim ki ayın onunda yaptınız. Ayın onunda geldiğinizde tekrar alabiliyorsunuz. Şimdi onu ben şahsen dedim, şimdi bir de videoya aldım. İsterseniz hemen ona bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın ilk önce. İlk önce bunu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra ben size videoyu geçireceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen alttan emeğimizin karşılığı için alttan abone ol düğmesine, hemen de ondan sonra like düğmesine basmanız yetiyor. Yorumu isteğe bağlatabilirsiniz. Ama bunları yapmanız önemli olacaktır. İsterseniz o videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi videomuz bu arkadaşlar. İzlemenizi rica edeceğim. Bakın uygulamamızda ben size zaten linkini koymuştum. Uygulamaya linkimizi koymuştuk arkadaşlar. Burada Vodafone bir gigabayt TOBİ var şurada gördüğünüz gibi. Uygulama içerisinde mevcut. Açıklama kısmına da uygulamamızın linkini bırakırım. Buna basıyorsunuz. Yanımda uygulaması yüklü olacak. Reklam izleyeceksiniz burada. Reklam otomatikman bakın arkadaşlar, otomatikman kendisi uygulama yönlendireceği için reklamı izledikten sonra otomatikman sizi yönlendirecektir. Ve bakın arkadaşlar, hediyeniz yirmi dört saat içerisinde hattınıza tanımlanacaktır dedi gördüğünüz gibi. Yani bunu her ay yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunu ben sizi bilgilendirmek için çektim. Eğer ki yaptıysanız bir kez daha bir deneyin arkadaşlar derim. Çünkü ben sizle aynı anda yapmıştım. Belki daha önce izleyen arkadaşlarınız belki yapabilir bunu. Ben de aynı zamanda yaptıysanız ertesi gün yapanlar da sırasıyla günü geldikçe de yapabilirler arkadaşlar. Ne, en son ne zaman aldıysanız ona göre arkadaşlar. Bir de şimdi e, şunu şunu yazıp oturuyorlar yorumların altında. Ha birden çıkamıyoruz, bilmem şey demiyoruz. Şimdi onu da bahsedeceğim. Şimdi o konuya da değineceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi bir kere ayarlarda bilinmeyen kaynaklardan yükleme vardır.
Güvenlik kısmında olur genelde. Çoğu uygulamalarda güvenlik kısmında oluyor. Şurada şey var. Diğer ayarlar kısmında harici kaynaklardan uygulama yükle kısmı etkinleştirmezsin, yani o izin verilmediyse yükleyemezsiniz. Bununla ilgili çok şey geliyor. Bunu da başlangıçtan söyleyeyim. İkincisi, e, Fenerbahçe'den aldığımız bir gigabaytlık bu çark var. Salı günü çevrilen. Onunla ilgili bir tane küçücük şey diyeyim. Herkes altta hemen abone oldaki kısmı yapıyor ve ondan sonra da ücret kesiyor. Abone ol kısmından değil, giriş yap kısmından gideceksiniz. Bunu da başlangıçtan ben size söyleyeyim. Giriş yap kısmından, abone ol kısmından değil. Bunu da başlangıçtan uyarayım ben size. Bu videoyu zaten kaldırdım. Bayağı bir yorumlardan şey olduğum için dayanamadım. Neyse arkadaşlar, videomuzu yavaşça kapatacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.